Herkese merhaba. Özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi beş Pazar, Adana At Yarış tahminiyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bana büyük bir destek olmuş olurlar. Desteklerinizi bekliyorum. beş bin aboneye çok az kaldı. bir iki gün içerisinde olmayı temenni ediyorum. O yüzden şimdiden de teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ayrıca ortak altılı linkleri ekleyeceğim. Onlara da ortak olabilirsiniz. Yani kupon büyük geldi, benim bütçem yetmiyor diyenler kuponu da beğenirlerse bütçeleri dahilinde katılım sağlayabilirler. Adana'da böyle teklerin net olduğu ama yani net gözüktüğü diyeyim. E, ama diğer koşullarda sürprizlerin olabileceği bir program var. Gayet cazip bir program olarak görüyorum. O yüzden ortak altıları biraz geniş tutabilirim. Şimdiden bilginiz olsun diyeyim. E, dün İstanbul'da da yedi koşuda beş tane birinci at geldi. İkinci zaten tek altılı vardı. Altılıda dokuz misli bir şekilde bildik. Maalesef Canefe kazansa çok daha yüksek bir ikramiye alabilirdik ama yine de dokuz misli şekilde bilmeyi başardık. Başarı oranımız da bu şekilde gerçekleşti. Ee, yani standarda oturdu gibi. Yani altmış beş yetmiş arasında bir ilk üç at. Birinci atım yüzde otuz dört nokta seksen beş. Banko başarısı yüzde kırk altı nokta otuz dörtte devam ediyor. Yani bu civarlarda çok fazla değişeceğini düşünmüyorum bu yüzdelerin. Adana'ya geldiğimizde yani neden İzmir gelmiyor diyenler olabilir. Ben İzmir komiserlerini hiç sevmiyorum. Ta-, kararlarını hiç beğenmiyorum. Antalya'yı da bu sene biraz gözüme batıyor. Beğenmiyorum ama bakalım biraz daha oraya devam edeceğim. Ee, İzmir'i ama mümkün mertebe paylaşmamaya gayret edeceğim. Çünkü ya çok yanlış kararlar, performansların çok e, safkanları gösteremiyor orada. Önde giden direkt diğerinin önüne kuruyor ama Adana komiserleri biraz daha kuralları net ve daha performansa dayalı safkanlar geliyor. Dolayısıyla da bana daha uygun bir e, şehir diyebilirim. Yani komiserler diyebilirim. Dolayısıyla da Adana'ya tahmin paylaşmayı uygun buldum. sekiz koşulu bir program var. Birinci koşu on dört handikap. dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada küçük oynayanlar için üç safkan önereceğim. Daha geniş kurgularda iki safkandan daha bahsedeceğim. Favorim üç numaralı Odabaşı olacak. Son performanslarını sürekli olarak iyileştirdi. Son iki yarışında elli beşin üzerinde performanslar elde ederken A formuyla koşudan ayrılmıştı. Derece olarak da baktığımızda tabii bunlar orta ve kısa mesafeli yarışlarda da olsa iki on sekiz içerisinde derecelere sahip. Daha önce uzun mesafede iki on dokuz içerisinde tamamladığı için bu koşuda ilk şansı tabii ki bir apranti dezavantajına rağmen ve beş günlük bir kısa araya rağmen beş numara, üç numaralı Odabaşı'na vereceğim. En ciddi rakibi dört numaralı Asıloğlu. Bu safkan da beş günlük aradan geliyor. Bu tarz kısa aralar bu koşuyu biraz hani sürpriz de olma ihtimaline karşı açık tutuyor. Son iki yarışındaki A formları, elli civarı performansları, dereceleri de iki on sekiz içerisinde Kocaeli'de yine iki on dokuz Adana'da bir derecesi var kısa mesafede olsa. Yani iki yirmilerde tamamlar herhalde uzun mesafe diye düşünüyorum. Yani rakiplerine yakın. Fatih Sultan Mehmet Sansar İdaresi'nde ikinci sırada dört numarada Asıloğlu var. iki numarada Araslı Torunu, o da genel olarak elli civarı performanslar yapabiliyor. Son koşudan A formu alırken nemli pistte o da iki on dokuz içerisinde bir derece gerçekleştirdi. Daha önce de gayet uzun mesafede başarılı performansları da olmuş bir isim.
Bir apranti dezavantajına rağmen şanslı bir diğer isim olacak. Tabii beş günlük bir ara. Zaman zaman startta kalma problemi. Son iki, son iki yarıştır kalmıyor. Bakalım bu koşusu nasıl olacak. Bir çizgi çekeceğim. sekiz numaralı Kral Ahmet, bu safkanın son koşusu elli performans. Performansında bir artış var. Derece olarak da iki on dokuz buçuklarda, her ne kadar kısa ve nemli bir koşu da olsa eniş kulvar avantajı var. Performansları fena değil. Dolayısıyla da Erkan Tunç da şans yapabilir. Bir de altı numaralı Yamaç Rüzgarı diyeceğim. Üzerinde Müslüm Çelik var. Son koşuda birlikteydi. Uzun mesafede derece iki yirmi birlerde ama e, jokey devam ettiğine göre ki uygun rakipler var. Kısa arayla gelen rakipler var. E, inişli çıkışlı safkanlar var. Biri startta kalıyor vesaire. Bu koşuda e, çok bilinmeyenli bir koşu. Dolayısıyla da genişte tutulabilir. Yani dolayısıyla sıralama dahilinde altı numaralı Yamaç Rüzgarı eklenebilir son performanslarını geliştirmesiyle. Dolayısıyla üç dört ikiyi bir tık önde tutmakla beraber sekiz altıyı da yazabiliriz. Hepsine kadar götürebiliriz. Zor bir yarış yani orta altı bir e, klasta yarış, dolayısıyla da sürprize açık görünüyor. İkinci koşu şartlı dört. dört yukarı Arap, Arap kısrakları iki bin yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada iki numaralı Irmak Su birinci altılı ganyan için banko önereceğim. Son performansları doksana yakın. Son iki yarıştan A alırken derece olarak da Ankara'da iki otuz dörtleri görmüş bir safkan. Performans, derece her bakımdan rakiplerinin önünde gözüküyor. iki numaralı Irmak Su güzel de bir idman görüntüsü var. Güzel de arası var. Her açıdan ben koşunun bankosu olarak görüyorum iki numaralı Irmak Su'yu. Üçüncü koşu Maiden, iki yaşlı dişi İngiliz tayları bin dört yüz kum pistte koşacaklar. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın başlangıcı. Zor yarış bence, kalabalık tutabilir sıralama dahilinde. Sizler küçültmeler yapabilirsiniz burada. Favorim yedi numaralı My Ladybug olacak. Son kum performansları rakiplerine göre bir tık daha iyi. bir otuz birin bir otuz bir netlik güzel dereceleri var. İdman görüsü son derece sağlıklı. Son yarışları başarılı. otuz civarı performansları istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Aynı jokey Mert Ali Solmaz'la ilk sıradan değerlendireceğim. En ciddi rakibi burada iki numaralı Balinka. Şurada kırk ve otuz iki performansları gayet başarılı. E, kum pistte yarış hayatının sadece ilk startında koşmuştu. Bir daha kumda çık, kuma çıkmadı. Şimdi tekrar kuma çıkacak. Ama anne kanatta Trojan Horse'u falan görüyoruz. Dolayısıyla kum pisti çok rahatlıkla yapabileceğini düşünmekle beraber idman görüntüsünü de çok beğendim. Dolayısıyla otuz altı günlük aradan çok iyi dönebilir. iki numaralı Balinka benim ikinci sıradan şans vereceğim isim olacak. Üçüncü sırada on iki numaralı Village Beauty var. Bu safkanın da son koşuda otuz performans elde ederken bir otuz ikinin diplerine fena olmayacak bir derece var. Bence idmanda da bayağı iyi gördüm. kırk günlük aradan iyi döner. Ayhan Kurşun idaresinde bir jockey upgrade'i aldığını görüyoruz. on iki numaralı Village Beauty de şanslı olacaktır. Dördüncü sıradan bir numaralı My Dream Horse diyeceğim. Aslında pedigri tam bir çim pedigrisi gibi duruyor açıkçası. O yüzden onu bu sırada bıraktım. Normalde performansları otuzun üzerinde iki tane A almış durumda. Çim pistte çok başarılı, yani yumuşak pist olsa bir yirmi altı içerisinde gayet güzel derecelere de sahip. Biraz dış kulvar dezavantajı ve pist dezavantajına rağmen şans verilebilir. Şuradaki tek kum yarışı başarısız yani. Çok iyi değil. Çimine göre bayağı eksik oldu, orada da belli. Ancak e, fena bir kumaşı yok. Dolayısıyla da burada da şanslı olabilir. Bir numaralı My Dream Horse. Daha sonrasında dokuz numaralı Queen Tesla diyeceğim. Son koşusu başarısız ama otuz metre startta kaldı. Startta kalmazsa etkili olabilir. Bir binici dezavantajına sahip ama en azından kendisini tanıyor. İdmanlarında da birlikte olduğu ve biniciyle start alıyor. Bir aprantiyle start alıyor. bir otuz ikinin diplerinde dereceye sahip. Bu derecesini neden iyileştirmesin? Bu koşuda da sıralama dahilinde eklenebilir ki idman görüntüsü fena değil. Sağlıklı bir görüntüde tek sorunu işte startta kalması ve aprantisi olacak. Startta kalmazsa şanslı olur gibi gözüküyor. üç numaralı Astrid ilk kez koşacak. İdmanda ben beğendim. Bir de Kaneko temsilcisi Kısrak Baba'da Native One'ı görüyoruz. Pedigri olarak kazanmaya açık bir safkan. İdmanda da sağlıklı olduğu için Ercan Çankaya ile şans verilebilir. Son olarak da on numaralı Sequoia diyeceğim. Bu safkanın da bir Kaneko temsilcisi, ilk yarışı gayet başarılı. Ancak aksiyonları bir değişik. Fiziksel anlamda bir e, eksikleri, bir sıkıntıları var gibi görünüyor bu safkanın. Ancak ilk yarışı çok ağır pistte bir yirmi altı içerisinde derece yapması dikkate değer. Son idmanda da e, açıkçası biraz eğri kayık olmasına rağmen fena değildi. E, aksiyonları yine bir değişik ama bu safkanda bir kumaş var. on numaralı Sequoia bu koşuda kum pistte bir görmek lazım. Etkili de olabilir. Dolayısıyla benim bu koşudaki sıralamam yedi, iki, on iki, bir, dokuz, üç ve on olacak. Dördüncü koşu şartlı beş, üç yaşlı dişi Arap tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Bana göre günün en zor yarışı. Mümkün mertebe at yazmakta fayda var. Ben dokuz safkana şans vereceğim. sekiz safkana şans vereceğim. Bunlardan altı tanesini öncelikle önereceğim. Favorim dokuz numaralı Kızım Feride olacak. Net şekilde ben kalite anlamında rakiplerin önünde olduğunu düşünüyorum. Eşkal olarak da performans olarak da gayet güzel. Son çim yarışı bir otuz üç yetmiş altı biraz yumuşak pistte. Aynı jokey Müslüm Çelik'le devam ediyor. kırk iki performansı B formda elde etmişti. Kumda ne koşacağını göreceğiz. Orada bir acaba var ama ben dokuz numaralı Kızım Feride'yi bayağı beğendim. Kalitesini falan da çok iyi buldum. yetmiş sekiz günlük arada da çok güzel hazırlıkları var. Bu koşuda ilk şans dokuz numaralı Kızım Feride'de olacak. En ciddi rakibi üç numaralı Pirnur. Son iki yarıştan A aldı. kırk üzeri performansları var. Çim'deki performansları çok iyi. Derece olarak da bir otuz üç içerisinde güzel dereceler elde etti. Kumu biraz eksik olabilir. E, performansını çimine göre daha eksik gördüğüm için ikinci sırada bıraktım. Hışman Çizik'le devam ediyor. Çok formda ve şans verilebilecek bir isim olarak görünüyor. Bir numaralı Afrika Kızı Elazığ'da start almış olduğu yarışlarında elli üzeri performanslar elde etti. Elazığ gibi bir pistte bir kırk içerisinde güzel dereceler elde etti. Genel performans ve form durumu yeterli bu koşu için. üçüncü sırada bir numarada Afrika Kızı'nı görüyorum. iki numarada Esenyıl genel performansları kırk elli civarında. Onda da otuz iki otuz üç içerisinde çim pistte dereceler var. Kumda da Bursa'da nemli de olsa bir otuz dokuzluk derece fena değil. Yani kumu bu safkanın da bir tık eksik olacağı için onu dördüncü, dördüncü sırada bıraktım. iki numarada Esenyıl'da iyi bir jokeyle start alıyor. Şanslı olabilir. Daha sonrasında dört numarada Rahik son koşusunu Ankara'da gayet güzel kazandı. Yüksek de bir performans puanı elde etti. Daha önce biraz start problemi yaşıyordu. Startta kalmayınca etkili oldu. A form ve elli altı performans elde etti. bir kırk netlik derece hiç fena değil. Üzerinde bu kez Ahmet Çelik var. Yani gelişme aşamasında olan bir isim her an performansını arttırabilecek ve üzerine koyabilecek bir isim gibi gözüküyor. Daha sonrasında önereceğim safkan burada öncelikle sekiz numaralı Deniz'in Gülü diyeceğim. Son iki yarıştan A aldı. iki tane A aldı. kırk ve elli civarı performansları var. Derece olarak bir tık rakiplerinin gerisinde gibi yüz otuz yedi günlük bir aradan geliyor. Yani sıralama dahilinde isterseniz ekleyebilirsiniz. Son iki yarıştan A aldığı için ben eklemeyi tercih ettim. Bir çizgi çekeceğim. altı numaralı Arken Taşı ve beş numaralı Sosan Yıldızı eklenebilir. Yine yedi numaralı Ataklı Kız'la beraber toplamda dokuz safkan oldu. Bu koşuya ben kalabalık tutacağım. Bu safkanların da performansları fena değil. Sıralama dahilinde sizler de ekleyebilirsiniz. dokuz, üç, bir, iki, dört, sekiz önde tutuyorum. Daha sonra altı, beş, yedi daha geniş kurgularda eklenebilir ki ortak altıda muhtemelen burada söylediğim bütün safkanları yazarım. Zor bir yarış. Beşinci koşu Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusu. Handikap yirmi bir bir koşu. üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte koşacaklar. Burada fazla tekli oynayanlar için ki bazı ayakları kalabalık tuttuğum için fazla tekli oynamak isteyenler de olacaktır. Bir alternatif tek adayım var. Arkasına öncelikle iki isim önereceğim. Daha sonra iki, iki safkandan daha bahsedeceğim. Yani iki kademeli, üç kademeli bir tahmin olmuş olacak. Burada alternatif tekim dört numaralı Black Fablo son üç yarışında seksen sekiz ve doksan arasında çok güzel performanslar elde ederken derece olarak da Ankara'da bir yirmi nete yakın güzel derecelere sahip. Klas anlamında da ben rakiplerinin biraz önünde olduğunu düşünüyorum. Zorlu rakiplere karşı da başarılı olduğu formda, idman görüntüsü son derece sağlıklı. Ahmet Çelik'le start alıyor. İyi hazırlıkları var. altmış altı günlük ara çok etkilemeyecektir. Zaten mesafe kısa. dört numaralı Black Fablo alternatif tek adayı olarak fazla tekli oynayanlar için de önerebileceğim bir isim ki birinci altıda zaten her türlü iki tekli olmuş olur. Bir sonraki ayakta da tek var. Hatta birinci altıda üç teke kadar çıkarma ihtimaliniz olabilir. Rakip önereceğim şu şekilde üç numaralı Northern Nurdeta. Ben idmanda çok beğendim bu safkanı. Derece olarak da bir yirmi netlik derece bu safkandan mevcut. Mehmet Salçelik idaresinde start alıyor. Ara iyi gelmiş olabilir zaten. Bayağı bir sıklıklarla koşup yorulmuştu. Şimdi bir ara verdi, bir dinlendi. Etkili dönebilir Mehmet Salih Çelik idaresinde. Daha sonra beş numaralı Çağan'ın doksan dört performansı var. bir yirmilik dereceler var. Dolayısıyla Ercan Çankaya ile o da şanslı olacaktır. Son dönemde bir performansını yine arttırmış durumda gözüküyor.
Bir çizgi çekeceğim. on bir numaralı Night Flyers son iki yarışta bir yirmi içerisinde ve Adana'da. Dolayısıyla da Mert Ali Solmaz'da bu bomboş kilosundan dolayı dereceleri çok iyi çıkmış. Kocaeli'de bir yirminin bile altına inmiş. Dolayısıyla Night Flyers çok ters bir safkan. Fazla ihmale gelmez. Fazla at yazıyorsanız yazmaya gayret edin. Sürpriz de çıkar büyük ihtimalle birincisinden dolayı. Daha sonra dokuz numaralı Sarı Mamba bir yirmilik dereceler var. Bu safkan sürprizi yapabilir. İdman hazırlıkları fena değil. Klas olarak biraz rakiplerinin gerisinde ancak derece olarak fena değil. Kilo farkları olduğu için e, derece olarak diğer rakiplerine yaklaştığı için şanslı olabilir Salih Çelik idaresinde. dört numaralı Black Fablo alternatif tek adayı. Fazla tek de oynamak istiyorsanız tek geçebilirsiniz. üç beş öncelikli rakipleri, daha sonrasında da on bir ve dokuzu da sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. altıncı koşu kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum piste koşacaklar. bir numaralı Super Bella'yı banko önereceğim. Kalite, performans olarak, derece olarak rakiplerinin oldukça önünde gözüküyor. Herhangi bir sağlık sıkıntısı yoksa ben koşu kazanmasını bekliyorum. Fazla da yorum yapmaya gerek yok yani. Performansları zaten yemyeşil rakiplerine göre. bir numaralı Super Bella banko olacak. yedinci koşu şartlı beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz kum piste koşacak. Burada üç safkana şans vereceğim. Favorim üç numaralı Necmi Baba. Son beş yarışında altmış üzeri performansları var. İstikrarlı bir şekilde devam ediyor. Oldukça da formda. Orta mesafede yapmış olduğu bir kırk beş yetmiş üçlük derecesi çok, çok başarılı. Yetenekli bir aprantiyle start alıyor. İlk şansı üç numaralı Necmi Baba'ya vereceğim. En ciddi rakibi altı numaralı Mehmetoğlu. Son dört yarışında da altmış yetmiş civarı performansları var. Kocaeli'de bir kırk dört seksen dokuzluk derecesi gayet güzel. Adana'da bir kırk yedide kalmış ama formda diyebiliriz. Genel performansı istikrarlı diyebiliriz. Dolayısıyla da o da Ankara'da bir kırk altı yapmıştı. Mert Ali Solmaz'a devam ediyor. İkinci sırada Mehmetoğlu diyeceğim ki idman görüntüsünü bayağı beğendim. Daha sonra da dört numaralı Nesip. İdmanda biraz eksik, e, isteksiz gördüm ama Safkan'ın genel kalitesi iyi ve daha önceki formda olduğu dönemlerde de idmanları buna benzerdi. altmış civarı performansları, bir kırk altılık dereceleri var. Dolayısıyla da Ahmet Çelik idaresinde şans verilebilir. Biraz kapalı kutu, elli beş günlük aradan çok iyi dönmeyebilir. Çok da iyi de dönebilir tabii ki. O yüzden üçüncü sırada bıraktım. üç altı dört ile geçmeye çalışacağım bir yarış olacak. sekizinci koşu Maiden iki yaşlı dişi İngilizler bin dört yüz kum pistte koşacaklar. Burada da yedi taya ben şans vereceğim. Favorim bir numaralı Ali Nece. Performanslarıyla favori olmayı hak ediyor. Son iki yarıştan A aldı. Son yarışında kırk iki performansa kadar çıktı. Yumuşak pistte bir yirmi beş altmış altmış sekiz çok başarılı bir derece. E, koşu çim pist olsa direkt bir tek adayı olarak düşünürdüm. Kum pist olduğu için yanına rakip önereceğim. Tabii bir Torok, Kısrak Baba, Luxor olduğu için. Yani Safkan çime daha yatkın zaten. Kum pistteki derecesi fena değil. Yine bir otuz bir ama çimine göre eksik olduğu için yanına rakip söyleyeceğim. Bunlar iki numaralı Ice Latte. Son koşu derecesi starttan çıkmadı. Kronikleşti mi bilmiyoruz. Onu görmek lazım. Genel olarak kum pistte o da otuz bir içerisinde derece yapabiliyor. Genel performansları otuz civarında. Ercan Çankaya Safkan'ı tanıyor.
Ice Latte şanslı isimlerden biri. on iki numaralı Sincap son koşuda otuz dört performans, bir otuz birin dibinde bir derece Ankara'da. Bu safkanın son idman görüntüsünü çok beğendim. on iki numaralı Sincap etkili bir yarış koşabilir. İlk yarışta fena değildi. Performansları güzel. Pedigri olarak da kum pedigrisine sahip on iki numaralı Sincap. Güçlü eşkali de var. Üçüncü sıradan değerlendireceğim. on numaralı Prenses Maviş son koşusunda performansını otuz yediye kadar çıkardı. İstikrarlı gidiyor. Yumuşak piste rağmen bir yirmi yedilik bir derece. Adana'da kumda bir otuz ikinin dibinde bir derece, rakiplerine yakın. Salih Çelik idaresinde şanslı olabilir. İdmanını çok beğenemedim. Sadece tek soru işaretim bu safkanla alakalı bu olacak. on bir numaralı Revilla idman görüntüsü güzel. Şurada bir tane otuz performansı bir otuz ikilik bir derece var. Son koşusu başarısız ancak idman görüntüsünün iyi oluşu ve Müslüm Çelik'le start almasından dolayı şans vereceğim bir isim olacak. beş numaralı Light of Light to Victory bu safkanda otuz civarı performansları var. Çimde yumuşakta bir yirmi yedi net yapmış. Şanslı olabilir diye düşünüyorum. Biraz pedigri babadan dolayı çimci gibi gözüküyor. O da bir soru işareti. Son olarak da dokuz numaralı My Rose, Rosecem diyeceğim. Bu safkan iki yarışta sıfır ama hem pedigrisi gayet güzel hem de idmanda çok farklılaşmış gördüm. Aksiyonları çok güzel. Ee, ve ben bu koşuda bir görmek istiyorum. Bu safkanı ters koşabilir gibi düşünüyorum. bir, iki, on iki, on, on bir, beş, dokuz benim bu koşudaki sıralamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatı bülteni ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ve e, ortak altılı linki de ekleyeceğim. Onları da takip edebilirsiniz. Yetişebilirsiniz. Biraz çabuk tükeniyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden biraz elinizi çabuk tutarsanız iyi olur. Dedikten sonra yani fazla tekli de oynayabilirsiniz. Çünkü fazla safkanlardan bahsettim. Bütçe dahilinde küçültmeler yapabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir pazar günü olması dileğiyle herkese bol şanslar.